Hepinize <laughs> nasıl giriş yapacağım lan?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tamam dur.
Ömer Andiç'in kanalına hoş geldiniz.
Nezih bir video. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün 4 adet kekimiz var. A101 keki, değil mi?
Evet. A101 ve Eti'nin kekleri.
Aynen.
Bugün onları karşılaştıracağız arkadaşlar.
Aynen, fiyat performans.
Ama <laughs>
Arkada bir çocuk acı çekiyor.
orayı blurlamak lazım abi.
<laughs> Artık orayı bulurlamayacağız.
Evet. İlk
Ben üzümü sevmiyorum. Dur, önce bununla başlayalım.
sevmiyor mu yok? Yiyeceksin.
Yiyeceğiz de. Ondan, dur o zaman çirkinle başlayalım. Güzeli sona bırakalım. Bu bence en çirkini.
Evet.
Bu camilerde dağıtılan kek. Hiç sevmem.
Diğeri o biraz pahalı kek arkadaşım. Nasıl camlerde zaten?
Pahalı mı bu?
3 lira verdik amına koyayım.
Hiç sevmem. Evet arkadaşlar, kekimiz böyle. Böyle gösterdik değil mi? Gözüküyor mu?
<laughs> Gözüküyor.
Tamam, şimdiki bölüyorum ortadan ikiye.
Böyle abi, böyle abi, böyle abi.
Ben azını yiyeyim de sevmiyorum onu.
İyi az ya, ben bunu seviyorum amına koyayım.
Güzel gözüküyor. Gözüküyor değil mi?
Gözüküyor. Ya bir sik yok içinde yani.
Şimdi arkadaşlar tadım kısmına geçtik. En sevdiğim. <laughs>
<laughs> Bakalım nasıl olmuş.
Tavayı ocağa alıyoruz. <laughs> Keki çok güzel de meyvesini sevmiyorum ben. Ben bunu meyveyi çıkarıp yiyorum genelde.
Sen meyve sevmediğin içindir.
Kuru meyve sevmiyorum.
Hadi be amcık. <laughs> Kolum ağrıdı.
Güzel güzel. Güzel, ben çekeyim şimdi, sen dene.
Tamam. Şimdi arkadaşım tekrardan bölmeye gerek yok aslında ama.
Tam yiyor musun sen işte?
Güzel, böyle ağızda birazcık yapışkanlık hissi bırakıyor ama. Bence güzel.
Lan ya sıvı bir şey olmalı sanki yanında.
Biraz böyle acı bir tadı da var.
Kusacaksın gibi. <laughs>
Yok. Onu birazdan yaparım ama. Fena değil ya. Şimdi geçmeye.
Dur, 10 üzerinden puan verelim bunlara.
Bence diğerini deneyelim.
Tamam, o zaman verelim puanı. Hangisi göster bakayım.
Just <laughs> Meyveli kek.
Meyveli kekine.
A101'den aldık.
Hangisi daha kaliteli?
Ya onu tatmadan bilemeyiz şimdi.
Dur, fiyatları söylemedik ama hatırlıyor musun fiyatları?
Biri 2 lira. A101'den aldığımız 2 lira. Etininki 3 lira.
Bu 3 lira mı?
Bakın. Hayır, bu 2 lira.
Bu 2 lira, tamam.
Aynen. 2 liralık kekimiz de böyle. Sanki daha büyük gibi.
Aynen.
Gramajlarına da bakalım. Tadıyorum.
Tat. 4 kek 10 lira verdik. 2,5 ortalama.
Bu nasıl ekonomi amına koyayım ya.
Bir beğenmedin. <laughs> Bir daldın uzaklara. <laughs> Evet. Beğenmedin. Beğendin mi?
Yanık tadı geliyor.
Yanık tadı. Allah Allah.
Demek ki aradaki 1 lira fark pişme farkıymış amına koyayım.
Dur göster, gösterelim.
Baksana.
Ha, altı biraz daha yanmış gibi.
Evet.
Yanık tadı geliyor arkadaşlar. Yani 2 lira vereceğime 2 lirayı götüme sokarım, daha hayırlı.
Aile izleyecek bu videoyu yalnız.
Bip dersin. Dersin.
Tamam, bitlemem.
Yani buyurun.
<laughs> Tamam, şimdi en güzel keklere gel.
Buyurun, sıra siz bir tadın. Kesinlikle eti diyorum ben bu arada.
Ha, bu mu? Bu hangi eti? Bu ne?
Bu kesi.
Ya bu markasız bir şey. Hemen kekimi ayırıyorum.
Tadıma geçiyoruz.
Diğer meyveli kek %100 daha iyi.
Neden?
Tadı çok garip. Yapış yapış. Daha kuru.
Bundan yanık tadını aldın mı mesela?
Bir garip tadı var da yanık mı o? Evet ya, şey altı yanık. Altı belli oluyor zaten.
Üstü üstü.
Şurası.
Aynen.
Göster de bir de.
Geldiğimi göstermiştin ya.
Göster.
Şöyle açarsam daha da iyi görünecek. Aynı Ömer'in ten renginde.
Buna hiç kıyaslama yapmadan direkt puanını söylüyorum bunun. Bu 10 üzerinden 1. Bunu bedava versen yemem.
1. Etininki kaç?
Etin 2 buna kıyasla 6-7'si var.
Var. Ben buna 2 veriyorum. O da nimete saygımla. Etiye de 8 veririm ya.
7-8 tamam.
Fena değildi. Hatta 7 7 pardon 7 ya.
Ben 7 veriyorum. Tamam, ikimiz de 7 verdik.
Aynen 7.
Şimdi arkadaşlar kakaolu kekimize geçiyoruz. Kakaolu fındıklı kek. 2 liraya aldık. Bunu hatırlıyorum fiyatını.
A101'den.
Aynen. Şimdi bunu açıyoruz.
Bakalım. Wow.
Güzel benziyor.
Açılışı güzel.
Güzel güzel. Hemen bölelim ortadan ikiye. Çok güzel böldüm.
Ne kadar böyle iyi bölen bir erkek.
Şöyle. Hiçbir şey yok.
Bakalım.
Normal kek. <laughs> Fındıklı.
Fındıklı olması lazım o. Ben solda bir yerde fındık gördüm.
Bir iki tane ver sanki arada. Tadıma geçiyorum.
Bakalım nasıl olmuş.
Fındık geldi. Güzel. Bu ben çikolata sevdiğim için meyveli keklere göre daha güzel. Meyveli kek alacağıma bunları alırım.
Ama şimdi yapışkanlığına, kekin dokusuna göre değerlendirirseniz daha iyi olur. İçerisindeki malzemenin bolluğu, kalitesi.
Yine 7 veriyorum. Kek olarak meyveli kekin keki daha güzel. Kek kısmı. Ama ben meyve sevmediğim için tercih etmem. Bu fındıklıya 7 veriyorum.
Tamam, buyurun.
Şimdi dursun, buna da en son buna bakalım.
Tabii canım. Onu ben açacağım şimdi. Sıra sıra gidiyorsak. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim ben size içini. Üstte de.
Boyutu da güzel.
<laughs> En sevdiğimiz boyutlar.
<laughs> Kafi yani. Çüş, yarısını atla.
Tadını almak lazım.
Derin düşüncelere daldın. Güzel mi?
İdare eder. Ben Eti'nin meyveli kekini daha çok beğendim.
İdare eder. O zaman kaç puan veriyorsun?
5.
5.
Fazla şekerli ve kakaosu biraz acı geldi bana.
Evet, bu arada ben de fark ettim. Ben de 6'ya düşürüyorum. Şimdi en güzel kek.
Gramajlarına da bakmak lazım. Evet.
Gramajına sonra bakalım. En güzeli bu bence.
Açılışı bile kaliteli yani. Rengi gayet hoş. Ve biraz bok rengine çalıyor ama <laughs> aradaki sarılıklardan dolayı.
Bok rengi güzeldir hocam.
Güzel. Hemen bölüyorum.
Böl hocam.
İçinde yine fındıktan eser pek yok.
Nefis. Yok.
Şurada bir tane var.
Yeter.
Bakalım şimdi tadıma geçiyor.
Bu ekonomide.
Fındık yok ama
Tadı güzel.
fındık tadı var amına koyayım.
Fındık tadı var.
Çiğ fındık tadı var hatta.
Güzel mi yani? Değil. Beğenmedim.
Keki aşırı kuru.
Oo, benim en umutlu olduğum buydu.
Yutmakta bile zorlandım, öyle diyeyim ben sana.
Ben diğer keklilerden sonra yediğimiz için olabilir mi? Değil mi?
Zannetmiyorum. Ben buna 4 veriyorum ya. Çok kötü, çok kötü.
4. Bir de ben deneyeyim.
Buna 5 verdim zaten.
Bir de ben deneyeyim.
Eti sponsor olursa tabii başka. 10 vereyim yani.
Hayır arkadaşlar, kesinlikle sponsor yok bu videoda. <laughs> Emin olabilirsiniz.
A101 veya Eti sponsor olmak isterse bütün ürünlerine 10'da 10 değerlendirme.
Seve seve. Buydu değil mi? Ha.
Hı hı.
Rengi biraz garip. <laughs> Olsun, tadına bakıyorum.
Ne kadar da güzel diyen bir erkek.
Bir çiğ bozuk gibi sanki.
Çiğ fındık tadı var.
Bu benim yediğim kek değil bu arada.
Bu arada bunun tarihine bakalım.
Tarihi geçmiş. Oo, çok kötü. Bozuk bu.
Evet arkadaşlar, videonun yeni adı bozuk kek yedik.
Kandırıldık.
<laughs> Eti bizi kandırdı.
Tarihi nerede yazıyor?
Ver lan bunu.
Aa, çok kötü tadı.
Tam ver ben bakayım ya.
Sen çekmiyorsun hocam. Eti bize sponsor olmadı değil mi? Eti yapacağın işin çok kötü.
Ben şuradan yanık kek yiyeyim.
Ağzımın tadı bozuldu yani. Çok bayağı kötü. Tarihini bulamadım. Ha, buradaymış.
Ağzımın tadını düzeltmek için yanık kek yiyorum arkadaşlar.
20 Ocak 2023 diyor. Az kalmış ama <laughs> bitmemiş. Ama çok kötü. Ben bunu A101'de başka bir A101'den denemiştim. O zaman güzeldi. Beğenmiştim bayağı. Ama bu yediğim bayağı kötü. Bozuk. Ben de ağzımı düzeltmek için bir kek alayım. Keşke su da alsaydık. <laughs>
Keşke.
Su pahalı oğlum. Bütçemiz yetmez. Videonun getirisi ne kadar zaten?
Aa 10 lira, 10 liralık bir video.
Hı hı.
Aa ilk kez bir video para harcadım. <laughs> İnşallah arkadaşlar geri dönüşlerde, beğenilerinizde, yorumlarınızla da 10 liramı geri verirsiniz yani, ne diyeyim. <laughs> Bu son kek zaten çok çirkindi.
20 lira arkadaşlar, orta az çünkü.
<laughs>
<laughs>
Tadı çok çirkin, onu söyleyeyim. Bir de şu AK Parti arabasını çek, belki sponsor olurlar.
Değerlendirme kaç?
0 veriyorum. AK Parti arabasını çekiyor musun?
Evet.
Dur ben de yanına geçeyim.
Sayın Cumhurbaşkanımızın.
Gözüküyor mu?
Git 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 git. Git git git. Tamam. Azıcık sola gel. Cumhurbaşkanını kapatıyorsun. Hadsiz. Gözüküyorsun. Bunu SS alırsın artık sen. Çok da güzel çıktı.
Kapağımız belli oldu. Evet arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir siyasi amacımız yok bu videoda. <laughs> Tayyip de sponsor olmadı. Böyle arkadaşlar, şimdi videomuzun sonuna gelelim artık. Kamerayı çevirebiliyor musun? Ön kamerayı. Böyle geç, böyle bitirelim videoyu. Dönmüyor mu? Tamam arkadaşlar, o zaman videonun kapanışını yapıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olun. Like atın. Instagram'dan takip edin.
Amına koydum aptalı böyle yapabilirim.